Senelerdir devam eden süreç sadece futbolla veya sporla veya genel olarak karışıklığın, kaotik ortamın çok hızla devam etti ve özellikle son zamanlarda da futbolun içine çok fazla yansıdığı bir durumları yaşadık. Bu oyun çok güzel bir oyun. Bu oyun işte pandemide olsa, işte depremde olduğunda, ülkemizin son zamanlarda yaşadıklarında bu oyun hep oynanmak için öncelik aldı ve bu oyunun bir iyileştirme gücü var. Onun için bu oyuna sahip çıkmamız gerekiyor. Bir kere iki bin yirmi dördün e, bizim adına e, pozitif anlamda oyuna sahip çıkıp e, saygıyı e, kaybetmeden birbirimize yardımcı olursak, üslubumuzu, dilimizi değiştirirsek kalbimizi, yüreğimizi de dönüştürürüz diye düşünüyorum. O için bu oyuna e, sahip çıkalım. Ee, Ankaragücü takımı e, tarihiyle, geçmişiyle, taraftarıyla bu ülkenin önemli takımlarından bir tanesi. Başlarında da Türk futboluna bence e, önümüzdeki senelerde teknik adam olarak da imza atacak çok değerli bir hocası var. Emre Belözoğlu. Dört sene beraber çalışmıştık. Bugün tabii Ankaragücü taraftarının olmaması burada büyük bir etken. Ee, biz buraya gelirken dokuz maçın e, ortalamasında bir tek mağlubiyet aldık. Ve puan ortalamamız iki noktaya geliyor. Ee, bir Kayseri maçının e, kaybettiğimiz vardı. Bugün onun telafisini yaptık diye düşünüyorum. Aslında daha da telafisi yapmak gereken. Daha iyisi olabilir mi? Olabilir. Daha iyi oyunlar olabilir mi? Olması gerekiyor. Ama bir geçiş dönemini çok sıkıntılı bir şekilde hep beraber yaşıyoruz. Bugün saha zemininin sıkıntılı olması, iki takımın da aslında pas organizasyonunun olduğu bir yerde işte baskıları zaman zaman doğru yaptık. Zaman zaman takımın direnci ve fizik kalitesi yüksek olmasından dolayı size'lı oyuncuların olmasından doğru durduk. E, golü bulduk. Golden sonra rakip biraz daha ikinci yarı itibariyle topa sahip oldu. Biz topu üçüncü bölgede vermedik aslında. Çabuk kaybettik. Çabuk kaybedince de rakip bize biraz daha topla sahip olup oynadığı gibi gözüktü. Ama burada da çok fazla bir şey vermedik gibi. Özellikle böyle bir oyunda e, buralarda e, kazanabilmek galibiyet klasiktir, e, ilaçtır. Galibiyet gelişimi oyun ve oyuncu üzerinden hızlandırır. Buna en iyisini yapmaya çalışacağız. Bugün hal ve durum şartlar bunu gerektiriyordu. Bugün bunu oynadık. Biraz sakatlarımız, biraz Afrika Kupası eksiklerimiz var. Fazla hamle şansımız olmuyor. Ama onun için kazanmak çok önemliydi. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. Ankaragücü'ne başarılar diliyorum.
Soru var mı? Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sağ ol, teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağ ol. Teşekkürler.